Merhaba bilimseverler. Bugün hep birlikte tarihin ilk haberleşme yöntemlerinden biri olan Morse kodunu modern teknolojiyle nasıl kullanabileceğimizi göreceğiz. İlk olarak günlük hayatta haberleşme araçlarını bir düşünelim. Telefonlar, radyolar, televizyonlar. Peki bu araçların temelinde nasıl bir mekanizma olduğunu merak ettiniz mi? İşte bu deneyde elektronik haberleşmenin temellerini ve Morse alfabesini öğrenip basit bir cihaz yapacağız. Hadi başlayalım. Kullanacağımız malzemeler: Mesajınız var deney ahşabı, pil yatağı, pil, buzzer, L E D lamba, elektrot, ataç, bağlantı kablosu, paket lastiği, Morse alfabesi, ahşap harfler. Ahşabımızı parçalarına dikkatlice ayıralım. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli nokta parçaları zorlamadan ayırmaktır. İlk olarak ahşap kitimizin yan parçalarına takarak başlayalım. dört adet yan parçayı birbirlerine takalım ve zemin üzerine oturtup yerleştirelim. L E D lambamızı alıp yan parçadaki L E D için açılmış yuvaya yerleştirelim. Aynı zamanda buzzer'ımızı üst parçadaki yuvarlak boşluğa oturtalım. Şimdi kablo bağlantılarında buzzer, L E D lamba ve pil yatağından gelen kırmızı kabloları birbirine bağlayıp saralım. Ardından buzzer ve L E D lambanın siyah kablolarını yine bağlantı kablosuyla birlikte birbirine bağlayalım.
Pil yatağına pillerimizi yerleştirelim ve bağlantı kablolarının boşta kalan uçlarını birbirine değdirip ses ve ışığın çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Şimdi bağlantı kablomuzu üst kısmındaki delikten geçirelim ve pil yatağını da kutunun içerisinde bırakıp üst parçayı takalım. Ardından önde kalan bağlantı kablosunun ucuna çinko parçasını bağlayıp altındaki bant yardımıyla gösterilen yere yapıştıralım. Orta kısımdan çıkan bağlantı kablosunun Morse alfabesi kitinin uzun parçasındaki iki adet delikten geçirelim. Ucuna bir ataçı takalım ve ataç ile bağlantı kablosunu birbirine bağlayalım. Bu parçayı sistemin üst kısmında gösterildiği gibi takalım. Ve arka kısımda lastiğimizi geçirelim. İşte deneyimizi tamamladık. Şimdi Morse alfabesini kullanarak kendi mesajlarınızı iletebilir ve alabilirsiniz. Bu deneyi yaparken öğrendiğiniz bilgilerle haberleşme teknolojisinin nasıl çalıştığı hakkında fikir edindik.
Deneyimizi tamamladık. Şimdi Morse alfabesini kullanarak kendi mesajlarınızı iletebilir ve alabilirsiniz. Bu deneyle öğrendiğimiz bilgiler haberleşme teknolojisinin nasıl çalıştığı hakkında bize bilgi verdi. Bir sonraki deneyde buluşmak üzere. Hoşça kalın.